Merhaba. İyi bayramlar arkadaşlar. Ramazan bayramınız mübarek olsun hepinizin. Size bugün de böyle bir bayram şekerimizle ve kolonyamızla hitap etmek istedim. Misafir gelmeyecek, kimse bayramlaşmaya gelmeyecek diye düşünüyorum ama hani belki konu komşuya veririz. El araya sıkışmayız ama gelirler belki, ayaküstü gelen olur diye düşünüyorum. Gene de <laughs> bekliyor yani insan, öyle diyeyim. Düşünüyoruz, bekliyoruz gibi bir şey. O yüzden böyle ortaya çıkardım şeker ve kolonyayı. Buraya kaldıralım artık, uzak dursunlar. <laughs> Ben yeşil çayımı alayım. Şöyle yaban mersinli narlı yeşil çay içiyorum. Ay, saçlarımı da 2 gündür örgülüydü. Kuaförde ördürmüştüm. Bugün açtım böyle. Bu şeyimi çok seviyorum. Ördürdükten sonra bir gün daha kullanabiliyorum. 2-3 gün hatta kullandığım örgülü zamanlar oluyor da bugün hadi bayram dedim, artık açayım saçlarımı. Yarın da yıkarım. Şey yaptım. Evde jöle de kalmamış. Limonla. <laughs> Limon yaptım. Saçlarım şu an sertleşti bile uçları. Çok güzel oluyor. Tamamen organiyiz. <laughs> Ay, ay. Arkadaşlar, neden bu videoyu çekiyorum? Tabii soracaksınız. Hurma diyetimin bitirdim. Bugün sabah annemlerle normal bir kahvaltı yaptım. Bayram kahvaltısı yaptık. Her şeyden az az yedim. Çok yemedim. Saldırmadım sofrada her şeye. Ama hani yesem yerdim <laughs> yani daha öyle diyeyim ama çok böyle şey kalkmadım yani. Tıka basa kendimi doyurmadım, öyle diyeyim size. Çünkü hani bir anda verdiğim kiloyu hemen geri almamam gerekiyor. O yüzden bugünlerde gene bayram olabilir, başka bir şeyler işte önüme çıkacak, yiyeceğim falan. Tatlı yaptım mesela, ondan yemem zaten, onu hep yaptığım bir tatlı. Ama başka bir şekilde bir şeyler önüme çıkarsa yerim diye düşünüyorum ama dikkat edeceğim. Etmem lazım. Çünkü bir anda işte belli bir kilo gitti vücuttan. Su da olabilir. Bu yağdan da gitmiş olabilir. Protein ağırlıklı oldu artık yoğurt olduğu için. Ama ikisi de olabilir. Hani geri gelmesini istemiyorum kesinlikle. O yüzden dikkat edeceğim. Yeşil çayımı yine hazırladım. Diğer yeşil çayımı da demledim. Soğuduktan sonra onun içine yine mineralli suyu koyup içine limon sıkacağım, içeceğim. Gün içinde bunlara dikkat edeceğim. Suyumu işte gene 3 litre içmeye çalışacağım. Belki dün 3 litre içtim. Bir de ondan da 1 litre içtim. 4 litre içiyorum ben genelde.
Ne diyecektim? Kiloma gelirsek sabah tartıldım. Bu arada sabah yürüyüşümü de yaptım. Onu da biraz koyarım isterseniz sonuna. Arap Paşa'yla yine yürüdük. Sabah bir herhalde 8000 adım yaptık. Bayağı bir yürümüş oluyoruz. Neredeyse yaklaşık 80 ya da 70 dakika yürüdüm galiba. Tam hatırlamıyorum kaç dakika yürüdüğümü. Sabah tartıldım. <laughs> 92 kilo 700 gram geldim. 96 500'düm. Ben hurma diyetine başlamadan bir gün önce tartıldığımda. Normalde de 95'e düşmüştüm. Buradayken düşmüştüm yine ama sanırım regl şişkiyle bir günde 1,5 kilo fark etti. Ve ilk gün, yani tam başladığım gün ben tartılmadım. Bir gün sonra falan tartıldığımda 95-200 görüp yayınlamıştım onu da. Ama ben 96-500 gibi bir rakamla başladım ama ödem de olabilir o. Ama toplamda 3 kilo 700 gram, 3 kilo 800 gram falan vermiş oldum. Aynen 3 kilo 800 gram vermiş oluyorum. 96-500'den hesaplayınca. Daha önceki hurmada da ilk hurmayı ben Aralık ayında yapmıştım. Hiç daha hayatımda bir defa denedim. Onu da anlatayım size. Onda da mesela nasıl bir hurma kullandığımdan bahsedeyim önce. Onda da 2 sene önce falan da herhalde ilk duyduğumda hurma diyetini. Ama hani bu kadar inanarak başlamamıştım açıkçası. Hani inanarak değil de böyle işim vardı biliyorsunuz o zaman. Ev yemekleri lokantası işletiyordum. Lokantanın içinde yapamadım. Bir de bende şeker o zaman tavandı yani. Şekerim çok yüksek olduğu zamanlardı. Kilo alma zamanlarım zaten o zamanlar benim. Sabah ilk hurmayı yedim. İkinci hurmayı da yemiştim sanırım iş yerinde. Yani hurmayla yoğurdu yemiştim. Öyle diyeyim karışımı. Tarçın da koydum yine üzerine. Ama ben akşam üzeri var ya elimde ayağımda can kalmamıştı. Şekerim yani düştü mü artık yükseliyor muydu o sıra onu anlamıyorum. Çünkü ben sürekli ölçmüyordum şekerimi. Ama çok kötü oldum ve hurma diyetinden böyle iğrelti geldi bana. Şekerim tavan yaptırdı gibime geliyor. Böyle elimde ayağımda hiçbir şekilde can kalmadı. Hemen yedim. Yani ilk iki öğünden sonra ben hurmayı bıraktım. Yani bir gün bile tamamlayamamıştım. Ama Aralık ayında böyle oruca niyet eder gibi etmiştim. Instagram hesabımı takip ederseniz oradaki öne çıkanlarımda da hurma diyeti olarak açıklamıştım. Gün gün bu şekilde konuşup anlatmıştım. Oruca niyet eder gibi niyetlendim ve o zaman 105 kiloydum. Ve 4 kilo 700 gram vererek gene 99 kiloyu görmüştüm hurma diyeti sayesinde. Yılbaşında işte Aralık ayının son haftalarındaydı böyle. Hurma diyetine o yüzden çok güvendim. Bir hafta dayandım o zaman da. Yani 105 kiloyken de yapmıştım bu diyeti.
Ondan önceki kilomu hatırlamıyorum kaç kiloda yaptım ama şekerim tavan olduğu zamanlar ve benim çok sinirli dönemlerimdeydi o zamanlar, böyle hani her şeyi kafama takıp böyle canımın sıkıntısından öldüğüm zamanlardı. Yani her şey o kadar çok şey ki önemli ki bu şeyde psikoloji zaten çok önemli yani zayıflamada. Bunu hepiniz artık hani beni bu videoyu izleyen herkes bunu bir kere anlıyor. Bunda bir hemfikiriz, ben buna inanıyorum. O yüzden hani zor zamanlar atlattım. O zor zamanlar yüzünden ben bu kiloları aldım. Yani yoksa kimse kendine bunu yapmaz. Yani bazı insanlar soruyorlar. Nasıl bunu kendine yaptın? Nasıl kilo aldın? Nasıl bu kadar şiştin diyebilenler var. Şiştin. En iğrelti olduğum, iğrendiğim laflardan birisi de bu. Neyse. <laughs> Şimdi ikinci hurmamda 5 gün yapmıştım. Şubat ayındaydı sanırım. 5 gün dayanabildim. Onda da 5. gün akşam arkadaşlarımla dışarıya çıkmıştım. Hatta Yunus Kafe'ye gitmiştik o zaman. Arkadaşlarım bunu izlerlerse bilirler. O gece orada bir şeyler söyledik. İşte ben böyle çıtır sepeti falan söyledim. Yedim ama yani o gün 2 öğünle bitireceğim ben o hurmayı. 5. günde akşamına bitirdim. Ama 3 kilo verdim. O gün ertesi gün tartıldım. O gün akşam yememe rağmen orada çok da bir şey hani şey çıtır sepeti işte soğan halkasıdır falan öyle tavuk nugget gibi şeyler vardı içinde. Onlarla bozmuştum. 5. günde zaten dedim hani o güne ben kendimi hazırlamıştım. Biliyordum kızlar dışarı çıkacağım diye. 5. günde artık dayanamamıştım ama 3 kilo vermiştim 5 günde de. Bu benim 3. hurma diyetim oluyor. Bunu işte artık vlog haline getirdim YouTube kanalında açtığım için. Daha öncekinde de küçük küçük böyle anlatıyordum Instagram'ımda. Sizlerle paylaşmış oldum bütün neler yaptığımı, ne yediğimi, içtiğimi. Sadece işte son 2 günümde biraz şey oldu. Dün işte bayağı şey yaptım. İşte tatlının tadına bak, onun tadına bak, bezelyenin tadına bak. Sanki tatları bilmiyorum. Sanki bugün bu yemekler bu mutfakta yokmuş gibi davrandım dün de. Ama bunu isteyerek değil de böyle gerçekten çok canım çektiği için yaptım. Hani kriz geldi artık, öyle diyeyim size. İsterseniz 5 günde bırakın. Ben size söyleyeyim. Hani çünkü kendini 7 güne zorlayacağım diye şartlandırmayın. Ben bunu evde yapsaydım kesinlikle bu etrafımdaki hani yemekler olmadığı için tek başıma yaşadığımda yapardım. Yani Marmaris'te bunu bu ay gene aynı şekilde yapmış olsaydım gösterirdim zaten size ve yemezdim. Yiyeceğimi zannetmiyorum. Evimden bir yere gitmediğim sürece ve bir şeyler önüme gelmediği sürece yemezdim. O kadar eminim ki artık kendime hani güveniyorum. Öyle diyeyim. Ve şu anda gene 3 kilo 700 mü dedim? Kaç dedim? 3 kilo 800 gram falan vermişim işte. Yani güzel bir rakam bence. Ve hayatımda artık ne zamandır neredeyse 1,5 senedir görmediğim kiloyu gördüm. Şu an 92 kilo 700 gramım. Ve şu an ayın 23'ü mü 24'ü mü bugün ne? Ve benim amacım bir hafta içinde inşallah Mayıs'ın sonuna kadar 89 kiloyu görmek.
Yapabilirsiniz. Ben içimden geçtiği gibi kendimi de vloglar halinde gösterdim, anlattım sizlere. İsteyen yapar. Hurma diyeti kesinlikle Ender Saraç'ın, diyetisyen, ünlü bir diyetisyen biliyorsunuz. Bilmeyen, tanımayan yok Ender Saraç'ı. Ender Saraç'ın önerdiği şekilde yaptım. 3 öğün sabah, 3 öğün yemek, hurma ve yoğurt yedim. Sabah 7 hurma, 5 yemek kaşığı yoğurt. Öğlen yine aynı şekilde, akşam yine aynı şekilde 5 yemek kaşığı yoğurt, 7 tane hurma. Toplam günde 21 adet hurma yemiş oldum. Hurmalarımı yaş hurma kullandım. O yüzden akşamdan suya falan ıslatmadan yedim. Bazı arkadaşlarım demişler işte hurmanın kalorisini düşürmek için ıslatılıyor falan diye ama sert olduğu için o kanıya varmıştım ben. Ama tabii onu bilemiyorum. Orada ben şey değilim çünkü o sert hurmalardan almıyorum. Çünkü hem pahalı bana göre hem de ben sert hurmadan hoşlanmıyorum. Yaş hurmayı çok seviyorum. Aktarımdan alıyorum Marmaris'te 25 lira kilosu. O yüzden o şekilde bu ilk yaptığım bütün hurma diyetlerinde aynı hurmayı kullandım. Kesinlikle işte ünlü marketlerden, işte onları söylemeyeyim isterseniz burada. Oralardan hurma almayın. Bakın içindekiler kısmını mutlaka lütfen okuyun. Glikoz var arkadaşlar. Ben daha önce bir defada bir trekking gezisine gitmiştim. Geçen sene yürüyüşe, dağa çıkmıştık. O zaman yanıma oradan almıştım hurma, ara öğün falan yaparız oradaki insanlarla diye götürmüştüm ama yediğime bin pişman olduğum hurma bir de oradaydı. Bakın şimdi onu hatırladım. Şekerim mahvetti, beni mahvetti. Oradaki insanlar yedi artık. Ben yemedim zaten. 3-4 tane yemiştim herhalde. Mahvolmuştum. Yemem yani. Glikoz olan şeyler benim şekerim olduğu için bana dokunuyor. Ben bunu artık iyice biliyorum, idrak ediyorum kendime. Ama kesinlikle hurma benim şekerimi yükseltmiyor. Şekerimi dengelediğine inanıyorum daha. Hiç beni acıktırmadı. Beni çok tok tuttu. Yani bir hafta ben yaptım. Daha öncekinde bir defa 5 gün yaptım. Ondan öncekinde gene 7 gün yaptım. Bu sefer yine 7 gün yapmış oldum ve 3 kilo 800 gram verdim. Sizler de yaparsanız böyle bana mesaj atın. Zaten hatta benim haberim yokken benden benim birinci, ikinci gününde benimle başlayan arkadaşlarım var. Onların da kilo durumlarını biliyorum. Onlar da bana yazıyorlar. Onlar da kilo verdiler. İnşallah sizler de yaparsanız, uygularsanız bana mesaj ve bu videonun altına yorum yaparsanız mutlu olurum. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. İnşallah ülkemize, dünyamıza bir an önce koronavirüsünden kurtulalım. Artık hani annemin bile elini öpemedim. Birazdan anneminkini öperim de babam öptürmedi elini. Koronavirüs var <laughs> diye kardeşime ben öpmeyelim o zaman, hadi bayramınız kutlu olsun falan yaptık.
Yani çok üzücü bir şey. Annenin babanın elinden öpememek. Aynı evde yaşayıp hiçbir şey yani öpemedim ben. 15 gündür buradayım. 14 gündür. Öpüşemedik. Gözlerim dolu dolu oldu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepimizi hastalıklardan korusun Allah. Bay bay.
<laughs> Günaydın Arap. Günaydın Arapçık. Günaydın Arapçık. Gel hadi gidelim. Hadi gidelim patilerini sevdiğimin. İyi bayramlar Arap Paşa. Gel. Gel hadi gel. Aa. Ver ver. Bayramlaşalım hadi. Bayramı mübarek olsun Arap. İyi bayramlar Arap Paşam. Günaydın. Herkese iyi bayramlar. Arap Bey'in keyfi sabah sabah yerinde. Güzelce gezdik ormanlarda yine. Şuna bak şuna. Deliriyor deliriyor. <laughs> Neredesin? <laughs> Oğlum yetişemiyorum bak. Ama az önce çok korktuk. Böyle, yani ben korktum. Bu korkmadı, daha havladı böyle. Normalde çok fazla tepki vermiyor hiçbir şeye. Ama dağdan böyle bir şey iniyormuş gibi geldi. Ben tam böyle kekiklerin yerlerini tespit ediyordum. Ay ödlerim koptu. Bu da nasıl hırladı havladı böyle. Çok tırsık diye ben şey yapıyordum ama koruyacak beni. Canım oğlum benim o. <laughs> Tam süper tam. Bayağı kekik keşfettim. Yarın gelip onları toplayacağım. Bugün bayram diye dokunmamam lazım. Çünkü gezerim belki mahallede.